Boşa gidecek. Boşa gidecek. Arkadaşlar merhaba. Bugün size demir hindi meyvesini göstermeye buradayım. Şimdi bugün demir hindi meyvesi çok güzel bir tane meyvedir. Vallahi bunu muşmulaya karıştırmayın. Tropik meyvedir bu. Bu böyle kabuğu vardır işte. Şimdi birazdan yiyeceğiz. Bekletiyoruz biraz. Heh, şimdi başlayabiliriz.
Kadrajdan çok çıkma.
Şöyle içi de şimdi şöyle. Size çekirdeklerini göstereceğim arkadaşlar.
Şurada var çekirdek sanki. Oradan da bakabilirler. Bak.
Bakabilirler, evet. Şöyle baktıralım.
Dur sen. Neye benziyor çekirdekleri? Sert mi, yumuşak mı?
Vallahi çakıl taşı gibi.
Sert. Kaç çekirdek çıkıyor?
Vallahi bazen 3, bazen 5, bazen 4. Bu sayılarda.
Tamam, değişik.
Olabilir. Değişik çekirdekler işte.
Şöyle kırıyorsun öyle mi?
Arkadaşlar, Aha, kırıyorsun.
Bastırınca kırılıyor mu?
Evet, kırılıyor böyle.
Aç bakalım bir. Şöyle yavaşça. İçi hurma gibi.
Evet.
Değil mi? Yumuşak.
Hı.
Tadı biraz erik gibi, ekşilik var.
Hı.
Kuru erik gibi. Hurmayla kuru erik arası bir şey. Tamam.
Evet.
Hadi bakalım. Bay bay diyelim.
Hadi arkadaşlar, bay bay, iyi günler. Siz de sizin bunu tatmanızı çok isterim. Hadi bay bay.